Hadi bakalım. Şimdi inşallah başarılı oluruz. Abi şu an parkuru oynadım mı dersen kısa bir mesafeye kadar oynadım. Tamam mı? Çok da bilgim yok. O yüzden yavaş yavaş gitmeye çalışacağız. Gidebildiğimiz en uzak noktaya gitmeye çalışacağız. Yalnız şeyi kırdık. Hadi bakalım gençlik. Gayet fena ilerliyoruz. Bu arada bu Tucson da elektrikli araç gibi ilerliyor. Niye öyle ilerliyor anlayamadım. Yapıyoruz abi, yapıyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Şöyle de içinden de sürelim. Hayır hayır. Hayır abi. İçinden sürmekle hata yaptık. Abi bu dağ yolunda ilk aracımızı düşürdük. Daha iyi gitmem lazımdı. Daha iyi gidebilmem lazımdı. Fakat yapacak hiçbir şey yok.